Merhaba arkadaşlar, bugün su üzerinde kalırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. En önemli şeylerden biri tabii ki nefes kontrolü. Hareketi denerken ayağınızın değdiği yerde yapmanızı öneriyorum ilk başta. Daha sonra hareketi kavradıktan sonra tekniğini derin yerlerde yapabilirsiniz hareketi. Hareketimizde dikkat etmemiz gereken şey, en başlayacağımız şey çene suyun içinde olacak. Bu şekilde. Yani harekete başlarken burada başlamayacak. Harekette çene suyun içinde olacak. Çenemi hafif yukarı yükseltiyorum ağzıma su gelmesin diye. Daha sonra ayaklarımı sandalye pozisyonunda oturur şekilde ayarlayacağım. Ayaklarımı da pedal, bisiklet pedalı çevirir gibi düşünün. Bu şekilde ayarlayacağım. Ellerimle de suya baskı uygulayacağım. Şimdi hareketi yapıyorum. Dikkatli bir şekilde izleyelim. Sandalye pozisyonu, bisiklet pedalı çeviriyorum. Bu. Ellerimle de suya baskı uyguluyorum. Hızlı davranırsam, yükselirsem bu beni yorar ve bir süre sonra batarım zaten. Bu şu an suya karşı herhangi bir kuvvet yok. Doğru nefes kontrolü.